Revit taşlar kanata açı verme family'si ile ilgili olarak çalışmamıza devam ediyoruz. Şurada süpürme çizgisi var. Kanat açıldığında açıyı gösteren. Buna tıkladığımızda iki tane ölçü çıkıyor. Biri açı, biri uzunluk ölçüsü. Şu yarı çaptır. Bunu sabit hale getiriyoruz. Şu geçiciyi sabit hale getirmek için açının altındakine tıkladık. Şimdi şu bizim normalde şu açıyla aynıdır. Orada biz şu açıyı seçtiğimizde kanat açısı olarak, family kanat açısı olarak onu adlandırabiliriz parametre olarak. Ve şu da bizim yarıçapımız, yani kanadın genişliğidir. Şu parametre ile ilgili olarak da Family Types'ı açıyoruz. Orada kanat genişliği için bir formül yazmamız lazım. Ancak şuradaki genişliği lafının yanlış olduğunu fark ettim. Onu düzeltelim. Bu genişlik değil, derinlik olacak. OK dedik. Şimdi formülü yazmak için şuraya parametre atamamız lazım. Ölçüleri verdik. Ölçümüzü seçtik. Yeni bir parametre atıyoruz. Kanat profili genişliği dedik ve OK dedik. Aynı şeyi şunun içinde yapalım. Kanat profili genişliği. Şimdi formülümüzü yazabiliriz. Geldik. Şurada kanat genişliğine. Şu width'ten iki tane kanat profili genişliğini çıkarmasını söylüyoruz Revit'e. Apply OK dedik. Ve burada bizim kanat genişliği 910'a düşmüş oldu. Ve grilendi. Bunu biz aşağıda editleyerek other altına atabiliriz. Çünkü bunlar artık formüle edilmiştir, müdahale edilemiyor. Apply OK ile çıktık. Şimdi şu açıyla ilgili olarak bazı durumlarda eğer çok küçük açı verirsek geometri bozulabilmektedir. Bazen karşımıza çıkan bir durumdu eski versiyonlarda. Ama biz mimaride genelde 15 dereceden daha düşük bir açı göstermeyiz veya tam sıfır da göstermeyiz. Sıfır göstereceksek bunu yapmanın alemi yok. Şu açıyla ilgili bir parametre oluşturalım. Family Types'e geldik. Burada yeni bir parametre yaratalım.
Bu parametremize kanat family açısı sınırlama diyelim. Buna da length değil angle açı olması lazım. Graphics altında toplayalım ve instance olarak çalışalım. OK dedik. Şimdi kanat family açısını formüle bağlayacağız. Diyeceğiz ki if şayet şu kanat family açısı sınırlaması 15 dereceden küçükse virgül onu 15 derece kabul et. Eğer değilse onu değer ne girildiyse o olarak al diyeceğiz ve apply diyeceğiz, OK diyeceğiz. Şimdi şayet bizim buradaki açımız mesela sıfırsa onu 15 derece alıyor. 12 derece ise yine 15 derece alır. Şunu şöyle çekelim. Ama farz edin 30 derece ise o açıyı 30 dereceye getirir. Açımızı 45 dereceye getirelim ve daha sonra da şuradaki açımızı şu formül olmuş satırı da aşağıya other'a atalım. Formül olmuş satırları diğere koyduk. Apply OK dedik. Şimdi save ediyoruz bunu ve load into project ile bir sonraki videoda projemize yüklüyoruz. Revit'taşlar.